Allah taksiratını affetsin.
Amin. Amin.
O kuduruk baban nasıl, iyi mi?
İyi. Nasıl olsun?
İyi.
Ben Kudret ablanın başına gelenlerden dolayı geçmiş olsun diyemedim size. Kusura bakmayın.
Yok. Ne kusuru kızım. Senin derdin zaten başından aşkın. Zaten bir yanlışlık oldu. Her şey düzelecek.
İnşallah.
He, bir yanlışlık olmuş.
Bekir, misafirimiz vardır, adam gibi dur. Siraç, oğlum biz de düşünemedik ki. Hadi artık kız yoldan geldi, yorgundur. Yatak matak kuralım. Herkes uyusun, hadi bakalım. Bu işin yarını var, sonrası var, bir daha sonrası var. Hep konuşup dururuz ha. Hadi, hadi bakalım. Hadi cennet. Hadi göz arkası, hadi bakalım. Hadi uyu da büyü bakalım.
Buyur bacım, bir şey mi oldu? Konuşsana be, dilini mi yuttun kadın? Çay mı istiyorsun yoksa? Para peşin, kırmızı veşin. Var mı bakayım paran?
Battaniyedir, yataktır derken hepsini dağıttım. En sonunu da sabundan havluya verdim. Hiç kalmadı.
Ben anlamam. Para yoksa çay da yok.
Paran yoksa çalışacaksın ki hak edesin. Mesela sabun istiyorsan koğuşu sileceksin. Ne bileyim, çay içmek istiyorsan helayı temizleyeceksin. Anladın? O zaman şimdi git.
Zehra gönderdi bunu. Al zıkkımlan.
Buranın en tuhaf tiplerinden biridir bu. Cezası idamdan müebbete dönmüş. Ama adına hala idamlık Zehra derler. Anlayacağın o kendini çoktan asmış.
Neymiş ki günahı?
Severek evlenmiş kocasıyla. Okumuş da kadınmış. İşi gücü bırakmış, ev kadını olmuş. Bir de üstüne cihan parçası gibi çocuk vermiş adama.
Niye düşmüş ki buraya?
Hele bir dinle. Herifin dost tuttuğunu öğrenmiş. Bunu öğrenince deliye dönmüş. Almış çocukları. Tıkmış bir odaya. Bir bir boğmuş. Üçünü de. Kendisini de öldürmeye çalışmış da becerememiş. Mapusa düştüğü ilk günden beri kendini öldürmeye çalışmış. Olmayınca da böyle yaşayan ölü gibi kalmış işte. Anlayacağın deli yani.